Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Efendim bugün 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyetimizin kurulmasında emeği geçen herkesi sevgi, saygı, minnet ve şükranla anıyoruz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyelim. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekiliş makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango'ya özel toplarımız şeffaf tüplerde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Sebahattin Aydın, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Tuncay Sönmez, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamamlandı. Çekilişe başlayabiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Milli Piyango çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Milli Piyango çekilişimizin bu bölümünde öncelikle iki amorti çekilişimizi gerçekleştireceğiz. İlk amorti çekilişimiz 0 ve 4 arası numaralardan 6. küreden gerçekleşecek. Ardından ikinci amorti çekilişimiz 5 ve 9 arası numaralardan ve 7. küreden gerçekleşecek. Bilenler 200 liranın sahibi olacak ve hemen ardından günün en heyecanlı anına geçeceğiz. Milli Piyango'da büyük ikramiye çekilişi gerçekleşecek. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusunda Milli Piyango'da büyük ikramiye miktarımız tam tamına 100 milyon lira. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri bu özel günde gerçek olacak. Bizler de heyecanla bekliyoruz. Ve çekilişimize başlamadan önce size bazı hatırlatmalarımız var. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirebilir, tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Evet, saatlerimizi kontrol edelim.
Saatlerimiz 18.48'i gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve Milli Piyango'da ilk amorti çekilişimize başlıyoruz. İlk amorti çekilişimiz 0 ve 4 arası numaralardan oluşuyor dedik. 6. küreden gerçekleşiyor. Tüm Türkiye'ye bol şanslar. 0. Evet, ilk amorti çekilişimiz gerçekleşti. İlk amorti numaramız 0 oldu. Sıra geldi ikinci amorti çekilişine, 7. küreden gerçekleşecek. 5 ve 9 arası numaralardan oluşacak. Bilenler 200 lira kazanacak dedik. İkinci amorti çekilişimizde yine hepinize iyi şanslar diliyoruz. 7. Evet, böylelikle amorti çekilişlerimizi tamamladık. 0 ve 7 amortiler oldu ve sıra geldi en heyecanlı ana, büyük ikramiye çekilişine. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'na özel tam 100 milyon liranın kazananı az sonra belli olacak. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştirecek. Herkese iyi şanslar. Evet, 100 milyonun kazananı belli oluyor. Milli Piyango heyecanında 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı coşkusuyla büyük ikramiye çekilişimizi makinelerimiz sizler için gerçekleştiriyor. 1 0 4 6 1 6 ve 5. Evet, makinelerimiz sizler için Milli Piyango çekilişini gerçekleştirdi. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için evrakı imzalıyorlar. Bizler kendilerine, bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Evet, böylelikle Milli Piyango çekilişimizi tamamladık. 9 Kasım saat 17.30'da bir sonraki Milli Piyango çekilişinde yeniden görüşmek dileğiyle diyelim, ancak bu akşam saat 20'de Şans Topu ve saat 21.30'da Süper Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Şans sizinle olsun. Şimdilik hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.